Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 284. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Gerek sosyal medyadan gerek WhatsApp'tan göndererek gerek sözlü olarak tavsiye ederek paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Böylesine büyük bir hayırdan geri kalmayın derim. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Başlayalım. Bakın sayfa V harfiyle başlıyor. V harfi her zaman ince okunur. Bir de bu harfe has bir kural vardı. Neydi? Bu harf okunurken her zaman dudaklar öne gitmeliydi. Devam edelim. Ve imme. Bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Yani kuralı unutmayın. Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Ve imme tu'ridanne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Devam edelim. Danne anhumul derken bakın burada cezim nunundan sonra h gelmiş. İzhar tecvidi var. Direkt okumamız gerekiyor. Anhumub derken B harfi cezim almış. Burada da kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Hümüb, müb, tiga. Bakın burada da uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Tiga rahmetimmi derken burada da idgam-ı algune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Rahmetim mir rabbike derken burada da idgam-ı bilagune var. Ne yapıyoruz? Şu ra harfini şeddeli gibi okuyoruz. Mir rabbike ter derken ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanmış. Dolayısıyla burada ra harfi kalın okunacak ama t harfi ince okunacak. Ter, cü, he, fe, kulle derken burada da idgam misleyn tecvidi var. Neydi idgam misleyn? Bir harf cezimli olup sonra aynı harf harekeli olarak gelirse idgam misleyn oluyordu. Ne yapıyoruz? Burada tek bir lam var gibi okuyoruz ve şeddeli gibi okuyoruz. Fekullehum, kulle bu şekilde. Fekullehum kavlemme derken tenvinden sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam mealgune var. Bunu bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Kavlem meysura deyip durduk. Ayet sonunda iki üstün varsa nasıl duruyorduk? Ayet veya durak sonunda son harf iki üstün almışsa nasıl duruyorduk? Tek üstün varmış gibi ve bir elif uzatıyor gibi duruyoruz. Bir elif uzatıyor. Ve la devam edelim. La bir elif uzatıyor. Tek bir harekesi olduğunda lam elif harfi bir elif miktarı uzatılıyordu. Yani tek bir harekesi varsa bir elif uzatılıyor. Ve la tec derken cim harfi cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Tec'al yedeke meğ boğazdan meğluleten derken <coughs> bakın burada tenvinden sonra elif gelmiş. O zaman ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Leten, ten, ten ile unuqike ve la tek bir harekesi varsa bir elif uzatılıyordu. Ve la tebsudu derken ba harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Burada da kalkale tecvidi var arkadaşlar. Burayı da vurguluyoruz. B harfi, ba harfi kalkale harflerinden cezim alırsa bunlar ne oluyor? Kalkale oluyor. Birazcık vurgulamamız gerekiyor. Ve la tebsudha Küllel besdi fetak derken K harfi cezm almış. Burada ne var? Kalkale var. Birazcık vurguluyoruz. Fetaq'ude meğ özür dilerim. Melümen melümemme derken burada da idgam-ı mealgune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Melümem <clears throat> mehsura bu şekilde. Melümem mehsura bu şekilde. Yine son harfte iki üstün var. Ne yapıyoruz? Tek üstün varmış gibi okuyoruz ve bir elif uzatıyoruz. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne rabbeke yebe yebe derken B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Yebe sudur rizqa rizqa. Şu Z keskin. Peltek değil, unutmayın. Devam edelim. <laughs> Limen yeşe derken burada da idgam mealgüne var. Bunu bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Bu uzun metten sonra da küçük elif gelmiş. O zaman burada da medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Limen yeşâ ve yakdir derken bakın K harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurgulayacağız. Dir derken şimdi duracağız. Kural neydi? Ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harfin harekesi cezme dönüşür. Ra harfi cezimli oldu burada. Şimdi Ra harfi cezimli ise ince kalın okunması öncesindeki harfin harekesine bağlı. Öncesindeki harfin harekesi altta, yani Ra harfinin alttan giriş yapılıyor. O zaman Ra harfi burada ince okunacak. Ve yakdir. Bu şekilde dir. <coughs> Devam edelim. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. H'yü burada bir elif uzatıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Yani H'nin kuralı neydi? Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. Ama öncesindeki harf harekesi ise uzatılmazdı. İnnehu kâne bi'ibâdihi habiran derken ha boğazdan. Ran derken tenvinden sonra B gelmiş. Ne var burada? İklap tecvidi var. Bir elif tutuyoruz. Habiran basira deyip durduk. İki üstün var. Ne yapıyoruz? Tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Devam edelim. Ve la, la bir elif uzatıyor. Çünkü tek bir harekesi var. Ve la taq derken K harfi cezm almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Taqtulu. <clears throat> Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Bir elif uzatacağız sadece. Taqtulu evlâdekum. Bakın lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılıyordu. Evlâdekum ha boğazdan haşiyete imlâq deyip durduk. Burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif, sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Bir de bakın son harf K harfi. Duracağımız zaman cezimli oluyor. O zaman burada kalkale tecvidi de ortaya çıkıyor. Ne yapıyoruz? Birazcık da vurguluyoruz. İmlâq bu şekilde. Devam edelim. Nahnu. Ha boğazdan nahnu. Naru. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani ra harfinin üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla ra harfi kalın okunacak. Naru. Zü, zü keskin. Zükuhum. Kuhum ve iyyâküm deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. Cezimli zaten. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. İnne katlehum kâne h boğazdan ba harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Burada da bakın ihfa tecvidi var. Şu elifte ihfa yapacağız. Hıbo, hıbo Hıd en kebira. Biraz garip çıkabilir. Kâne hıd en kebira. Bu şekilde. Ra bir elif uzatarak duruyoruz. Tek bir hareketi varmış gibi. Devam edelim. Ve la, la bir elif uzatıyor. Tek bir hareketi var çünkü. Ve la taq, K harfi cezimli olduğu için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Taqrabu zina. Z keskin. Uzun metten sonra <coughs> uzun elif geldiği için meddi munfasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz sadece. Ve la taqrabu zina innehu. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Hü de burada uzatılıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf harekeli. İnnehu kâne fâhişeh deyip durduk. Ayet veya durak sonunda bu şekilde T gelirse ne yapıyoruz? İki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada sadece H kaldı. İki, şu harekesi de cezime dönüşüyor. Burada cezimli H varmış gibi duruluyor. Fâhişeh, hişeh bu şekilde. Bakın vs derken uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Ve se sebile deyip durduk. En son harf yine iki üstün almış. Tek üstün varmış gibi okuyoruz ve bir elif uzatıyoruz. Bakın ne kadar çok tecvid var, kural var arkadaşlar sayfada. Devam edelim. Ve la, la bir elif uzatıyor çünkü tek bir harekesi var. K'da da cezim var. Yani kelime başı, harf başı tecvid var arkadaşlar. Dikkat edin. Yani tecvid tertil bilmeyen kişi yani belki yüzlerce hata yapacak şu sayfada. Devam edelim. K harfi cezimli. Dolayısıyla burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Birazcık vurguluyoruz. Bakın şeddeli nun var, mutlaka tutmamız gerekiyor. L'yi uzatmamız gerekiyor. Ve ince ve dudaklar önde. Ve la taqtulun nefselleti harramallahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte, yani Allah lafzının üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla kalın okunacak. Harramallahu illa, la bir elif uzatıyor çünkü tek bir harekesi var. İlla bil hakk deyip durduk. Son harf şeddeli olduğu için hafif vurgulayarak duruyoruz. Bil hakk bu şekilde. Devam edelim. Ve ince burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ve men kutile maz. Bakın va peltek ve kalın ama m ince. Maz, maz, lu men fe derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Men fekad derken D harfi cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Fekad cealna li veliyyihi sultanen derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Sultanen fele. Bakın burada da ihfa var. İhfa yapıyoruz. Sultanen fele. La bir elif uzatıyor çünkü tek bir harekesi var. Fele yusrif. Rif derken bakın F'den, cezimli F'den sonra harekeli F gelmiş. Yani bir harf cezimli olup sonra aynı harf harekeli gelirse idgam misleyn oluyordu. Tek bir harf varmış gibi okuyoruz. Yusrifil. Riffil katl deyip durduk. Son harf cezimli oluyor.
Katl. Bu öyle duruyoruz. <clears throat> Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Bir de bir elif uzatıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf harekeli. İnnehu kâne mensûrâ. Bakın burada ihfa var. İhfa yapacağız. Tek üstün var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Devam edelim. Ve la, tek bir harekesi varsa bir elif uzatılıyordu lam elif. Ve la taq A harfi cezimli kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Taqrabu malel. Malel yetimi illa <coughs> tek bir harekesi varsa bir elif uzatıyor. İlla billeti hiye ahsenu hatta yeb derken B harfi cezimli kalkale var. Birazcık vurguluyoruz. Yebluğa eşuddeh deyip durduk. Son harf cezimli oluyor duracağım zaman. Devam edelim. Ve evfu bil ahd derken arkadaşlar son harf cezimli oluyor. D harfi cezim alırsa kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Birazcık vurguluyoruz. Bil ahd. Bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. İnnel ahde kâne mes'ûlâ. Bakın şu ü'nün altında, yani şu ötüre şu küçük elife ait. Burada okunan ü'dür. Altında med var. Bu ne demek? Şu ü'yü mutlaka bir elif uzatıyoruz demek. La'da da iki üstün var. Ve ne yapıyoruz? Tek üstün varmış gibi ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Mes'ûlâ bu şekilde. Devam edelim. Ve evful keyle izâ zâ peltek verince İzâ kiltum vezinu bil kıstasil müstakim deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Hadrosunu okuduğumuz için. Z peltek verince zâlike hayrun ve burada da ne var? İdgam ve algune var. Guneli bir şekilde bağlıyoruz. Hayru ve ahsenu te'vile. Bakın cezimli elif birazcık vurgulanıyor. Te'vile. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve la, la bir elif uzatıyor. Taq kalkale tecvidi var burada. K harfi cezim almış. Birazcık vurguluyoruz. Taqfu ma leyse leke bihi ilm deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. İlm. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne sem'a vel basara vel fuade kullu ula. Bakın önün altında gasr yazıyor. Bu ne demek? Ü'yü asla uzatmayacağız demek. Gasr neydi? Üzerimdeki harfi uzatma demekti. La'de de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada meddi muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Ulaike kâne anhu. Burada ishar var. Ne yapacağız? Şu neyi direkt okuyacağız. Hü de burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Yani cezim bir hareket değildi. Dolayısıyla uzatmıyoruz kesinlikle hü'yü. Anhü. Mes'ule deyip durduk. Bakın ö'nün altında med yazıyor. Bu ne demek? Ö'yü bir elif uzatacağız demek. La'de bir elif uzatıyor. Tek bir harekeli. Mes tek bir harekeli gibi. Mes'ule bu şekilde. <coughs> Devam edelim. Ve la, la bir elif uzatıyor. Tek bir harekesi varsa bir elif uzatılırdır lam elif. Ve la temşi fil ardı. Ra harfi kalın okunuyor burada. Çünkü öncesi harf üstten bağlanıyor. Fil ardı meraha ha. Bakın tek bir harekesi var ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz.
İnneke. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. İnneke len tah. Burada da ihfa var arkadaşlar. İhfa yapacağız. Len tahriqal erda. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanır. Kalın okunacak. Devam edelim. Velente. Burada ihfa var. İhfa yapıyoruz. B de cezim aldığı için burada da kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Velen teblugal cibale tule. Bu şekilde. Kullu zâlike, zâ peltek verince zâlike kâne seyyi'uhu. Hü bir elif uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Seyyi'uhu inde. İhfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. İnde rabbike mekruhe deyip durduk. Bir elif uzatıyor. Tek bir harekesi var gibi. İki üstünde olunca öyle duruyorduk. Mekruhe bu şekilde. Evet, sadakallahul azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.